Doktor Mehmet Öz tarafından tavsiye edilen Amerika ve Avrupa'nın termojenik yağ yakıcı gıda takviye kapsülü African Mango Türkiye'de.
Amerika'da yaşayan dünyaca ünlü Türk kalp cerrahı Mehmet Öz'ün televizyon programında tavsiye ettiği bir zayıflama hapı. Doktor Öz'ün geçtiğimiz aylarda yayınlanan televizyon programında Afrika mangosu hapı tam bir mucize.
I turned fifty over the summer and decided to have a routine.
Herkesin ilaç dolabında mutlaka bulunmalı. Günde iki tablet alarak egzersiz yapmadan ve yediklerinizden taviz vermeden yirmi sekiz günde dört beş kilo verebilirsiniz demesiyle başladı.
African Mango yağları yakarak enerjiye çevirdiği kesin olarak kabul edilmiş tek meyvedir. İçeriğindeki beta-karotenin etkisiyle en iyi yağ yakıcı kabul edilen African Mango, Amerikalı, Avrupalı doktorların ve diyetisyenlerin tüm diyet listelerinde yer almaktadır. Kilo verme konusunda dünya basınından hiç düşmeyen Afrikan mangolu gıda takviyeleri dünyada en çok satan ve fayda sağlayan zayıflama ürünü olarak liste başı olmayı başarmıştır. Yiyeceklerdeki kalorileri absorbe ederek kiloya dönüşmesini önleyen African Mango, içerdiği bitki özleri sayesinde özellikle basen, kalça, bacak ve göbekteki yağların hızlı bir şekilde erimesine katkı sağlar. Doktor Mehmet Öz, Afrikan Mango'yu tavsiye ederken beş mucizevi etkisine dikkat çekiyor. African Mango mucizevi formülü sayesinde direkt bölgesel yağlara nüfuz ederek yağların parçalanmasını sağlar. Metabolizmayı hızlandırarak sindirimi kolaylaştırır. Vücudumuza fazla aldığımız kalorileri absorbe ederek kiloya dönüşmesini önler. Etkin içeriği sayesinde çok güçlü bir yağ yakıcıdır. African Mango kalorisi yüksek gıdalardan sizi uzak tutar. Kısa bir sürede bel, bacak, basen, kalça ve göbek bölgelerinizdeki yağlardan ve fazla kilolarınızdan kurtulmak için bir kutu African Mango sadece elli dokuz lira. iki aylık kür için gerekli üç kutu African Mango kısa bir süre için sadece doksan dokuz lira.
Hemen siparişinizi verin, bu süper kampanyayı kaçırmayın.